Yenilenebilir enerji çok güzel, yapalım yapalım. Ama Türkiye'nin hala baz yük elektrik üreten santrallere çok ciddi ihtiyacı var. Bunu nerede gördük? Bunu yazın gördük Temmuz-Ağustos ayında.
Fosil yakıtların piyasalardaki yüksek ve değişken seyri dünya çapında enerji krizi yaşanmasına neden oluyor. Bu durum yenilenebilir enerji yatırımlarını daha cazip hale getiriyor.
Ben üretim yatırımla ilgili çok net söyleyeyim. Belirsizliğin olduğu ortamda yatırımcı ne yapar? Olabildiğince daha az risk alacağı yerlere gider. Mesela nedir? Yenilenebilir enerji. Neden yenilenebilir enerji? Çünkü belli bir tarifesi vardır. Onun için son zamanlarda yapılan yatırımların çoğu yenilenebilir enerjidir. Tarifesi belli olduğu için. Onun dışında ciddi maliyet düşüşü olduğu için güneş enerjisini çatılarda bile olsa yapalım diyen bir grup vardı. Onlar yapıldı. Ama şu an çok büyük miktarlarda termik santral yapımını şu an kimse kolay kolay cesaret edemez. Çünkü piyasanın nereye gideceğini bilmiyoruz.
Tamam, o zaman son 2 yıl içerisinde sürekli herkesin dile getirdiği yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı yatırımların yeni yatırımlar içerisindeki ağırlığı çok yüksek sözlerinin arkasında aslında yenilenebilir enerji aşkının yanı sıra başka bir faktör daha var.
Hı. Değil tabii. Ekonomik. Daha öngörülebilir para kazanıldığı için, yatırımların geri dönüş süresi belli olduğu için şu an siz kömür santrali yapmaya kalksanız kredi bulamazsınız. Onun dışında şu an doğalgaz çevrim santrali yapacağım deseniz yine fiyat belirsizliğinden dolayı kimse cesaret edemez. Şu son 6 ayda fiyatlar yüksek gittiği için doğalgaz çevrim santralleri biraz para kazanmaya başladı. Ondan önce doğalgaz çevrim santrali yatırımcıların hepsi yaptıkları yatırımdan dolayı pişmandı.
Cepten yiyorlar.
Evet. Yani borcunu ödeyemiyor. Şimdi baktığınız zaman bir para kazanılıyor. %1, 2, 3, 5 her neyse. Ama dehşet bir kredi çekilmiş. Yani para kazanmanız lazım ki bankaya borç ödemeniz lazım. Ya o yüksek cirolar var ama borcunuzu azaltacak para kazanamıyorsunuz. Bu işe giren bir daha girer mi bu şartlar altında? Giremez. Sonuç bu.
Talepteki ani artışlar yaklaşmakta olan bazı sorunların habercisi. Limak Enerji CEO'su Ergüven'e göre yatırımlar hız kesmeden daha da artmalı.
Ama şunu söyleyeyim, hani yenilenebilir enerji çok güzel, yapalım yapalım. Ama Türkiye'nin hala baz yük elektrik üreten santrallere çok ciddi ihtiyacı var. Bunu nerede gördük? Bunu yazın gördük Temmuz-Ağustos ayında. Barajlarda yeterli su olmayınca ürettiğimiz elektrik tüketimi karşılamaya yetmedi. Alarm zilleri çaldı Temmuz-Ağustos'ta. Yani duyanlar olduğunu bilmiyorum ama bu hala bizim çok ciddi yatırım yapmamızı gerektiriyor. Türkiye'de yapılan 7-8 bin megawatt civarı güneş santrali hiçbir şey değil. Bizim 20, 30, 40 bin megawattları yapıyor olmamız lazım. Bunu yaptığınız zaman ne olur?
Hidroelektrik santrallerde kuraklık olduğu zaman bu santraller destek verir. Gereken diğer kısım daha esnek termik santraller tarafından karşılanır. Karşılanması gerekir.